Futbol kanalımıza hoş geldiniz. Futbol dünyasındaki tüm haberler, analizler ve merak edilenleri güncel olarak takip etmek için doğru yerdesiniz. Futbol tutkunuysanız, tartışmalı hamleleri tartışmayı seviyorsanız, büyük kulüplerin perde arkasını takip etmeyi ve maçların en güzel anlarını yaşamayı seviyorsanız bu kanal tam size göre. Fenerbahçe ile Anderlecht maçı ne zaman oynanacak? Yayın saati ve kanalı nedir? Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nde Anderlecht ile sahaya çıkacak. Türk takımı, Belçika'da oynanacak rövanş maçında önemli bir avantaj elde etmek istiyor. V A R hakemliği Pascal Müller'in sorumluluğunda olacak, her ikisi de Almanya'dan Robert Schröder ise V A R asistanı olacak. Detayları kaçırmamak için takipte kalın. Fenerbahçe Anderlecht maçı ne zaman oynanacak? Hangi kanalda ve saat kaçta yayınlanacak? Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi son on altı turu ilk maçında Belçika'dan Anderlecht'i konuk edecek. İki maç üzerinden oynanacak playoff turunda avantajlı skora sahip olan takım, son on altı turuna yükselecek. Sarı lacivertli ekip, rakibini elemesi durumunda son on altı turunda Olympiakos veya Rangers ile karşılaşacak. İşte Fenerbahçe Anderlecht maçına ilişkin bilgiler. Fenerbahçe Anderlecht maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? Fenerbahçe Anderlecht maçı on üç Şubat Perşembe günü oynanacak. Ülker Stadı'na oynanacak ve saat yirmi kırk beşte başlayacak karşılaşmayı Karadağlı hakem Nikola Dabanovic yönetecek. Maçta Dabanovic'in yardımcıları Vladan Todorovic ve Srđan Vovanovic olacak. Maçın dördüncü hakemi Milos Boskovic olacak. Ülker Stadı'na oynanacak maç T R T bir'den canlı yayınlanacak. Takımlar bu aşamaya nasıl gider? Avrupa futbolunun kulüpler düzeyindeki en prestijli ikinci organizasyonunun grup aşamasında Fenerbahçe, oldukça zorlu takımlarla karşılaştı. Belçika'dan Union Saint-Gilloise ise, Hollanda'dan Twente, İngiltere'den Manchester United, Hollanda'dan A Z Alkmaar, Çek Cumhuriyeti'nden Slavia Prag, İspanya'dan Athletic Bilbao, Fransa'dan Olympique Lyon ve Danimarka'dan Midtjylland ile karşılaşan lacivert sarı takım. Bu etapta iki galibiyet ve dört beraberlik elde ederek şampiyonluğu on puanla yirmi dördüncü sırada tamamlayarak birinci lige çıkma hakkını garantiledi. Playoff'lar. Macaristan'dan Ferencvaros, İspanya'dan Real Sociedad, Bulgaristan'dan Ludogorets, Letonya'dan Rigas Skola, Portekiz'den Porto, Çek Cumhuriyeti'nden Slavia Prag ve Victoria Pilsen ve Almanya'dan Hoffenheim ile karşılaşan konuk ekip, dört galibiyet, iki beraberlik ve iki mağlubiyetle on dört puanla onuncu sırada yer aldı. Merhaba hayran. Bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumunuzu bırakın, fikrinizi bilmek istiyorum.
Fenerbahçe'ye ve futbol dünyasına dair hiçbir haberi kaçırmamak için beğenmeyi onaylayan başparmak işareti, kanala abone olmayı ve zili çan açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar.